Merhabalar. Öncelikle Atomy diş macunu ve diş fırçasını kullanıp memnun kaldığınız için çok sevindim gerçekten. Hatırlarsanız bir sürprizim var demiştim, biliyorsunuz. Sürprizimi anlatmak istiyorum. Tabii gerçekten bu Atomy diş macunu çok kaliteli bir ürün. Amerika'da, Kanada'da, Avustralya'da 10 yıldan beri olan bir marka. Türkiye'de de satışlara başladı. Bildiğiniz gibi propolis arıların yuvalarını mikroplardan korumak için ürettikleri bir madde ve ağız sağlığı için çok önemli. Ağızdaki diş eti kanamalarına çok iyi geliyor, diş taşını, ağızdaki aftları eritiyor. Özellikle içindeki yeşil çay özüyle ağız kokusunu ve çürüklere karşı çok etkili. Diş taşlarını eritiyor. Hem kaliteli hem de hesaplı, çünkü 200 gram ve 30 TL'ye gördüğünüz gibi. Diş fırçası aynı şekilde antibakteriyel, o da çok kaliteli bir diş fırçası. Şimdi sürprizimi anlatmak istiyorum. Özellikle tabii benim için çok önemli burası. <clears throat> Şimdi bu ürünü kullandınız, memnun kaldınız. Çevrenizdeki arkadaşlara bunu tavsiye edebilirsiniz, öyle değil mi? Çünkü sizce kaç kişiye bunu tavsiye edebilirsiniz? Her arkadaşlarınıza, yeni tanıştığınız kişilere söyleyebilirsiniz. Çok kaliteli bir ürün sonuçta. Faydasını da gördünüz, memnun da kaldınız. Kaç kişiye tahmin edebilirsiniz yaklaşık olarak? 10 kişi, 20 kişi, 30 kişi, 50 kişi. Hatta şöyle diyelim, benim yaptığım gibi yaparak çevrenizdeki kişilere hiç kar etmeden en azından onlara faydamız olsun diye 30 liradan 30 artı 15 yani 45 liradan verebilirsiniz, öyle değil mi? Ya da hediye de edebilirsiniz. Faydalı olması inandığınız kişilere. Bu kişi sayısı yaklaşık kaç olabilir? 20 kişi, 30 kişi, 50 kişi, 5 kişi. Ne kadar olabilir tahmin olarak? 3 aşağı 5 yukarı bir tahmin edin bence. Evet. Yaklaşık olarak diyelim 2 kişi ya da 1 kişi de olabilir. 4 kişi de olabilir. Diyelim ortalama 4 kişiye tavsiye ettiğinizi farz edelim. Yani siz zaten ürünü kullandınız, memnun kaldınız. Hem kaliteli hem hesaplı. Çevrenizdeki 4 kişilere tavsiye ettiniz bunu. Ve bunlardan 4 kişisi de 4 kişi onlar da kullanıp memnun kalıp başka bir 4 kişiye tavsiye edebilirler, öyle değil mi? Sizin yaptığınız gibi. Yani onlar da kendi çevresindeki arkadaşlarından çevrelerine tavsiye edebilirler. Ve onlardan 4 kişi başkalarına tavsiye etmeye başlayabilir. Yani siz 4 kişiye tavsiye ediyorsunuz, onlar da memnun kalıyorlar. Başka 4 kişiye tavsiye edebiliyorlar. Dikkat edin, sadece kullanıp memnun kalıp tavsiye etmekten bahsediyorum. Bu şekilde bir yıl sonra kaç kişi olabilir? Yani siz ürünü kullandınız, memnun kaldınız, 4 kişiye tavsiye ettiniz. Onlar da kullandılar, memnun kaldılar, 4 kişiye tavsiye ettiler. Onlar da kullanmaya başladılar. Bir yıl sonra kaç kişi olabilir? Yani her ayda diyelim 4-4 olarak çoğaldığını farz edersek. Şimdi mümkünse hesap makinenizi açın cep telefonundan 4 çarpı 4 çarpı 4 çarpı 4 çarpı 4 çarpı diyerek 12 tane 4'ü yan yana getirin, çarpın. Yani siz 4 kişiye tavsiye ediyorsunuz. Onlar 4 kişiye tavsiye ediyor. Onlar da 4 kişiye tavsiye ediyor. Ve bir yıl sonra kaç kişi olabilir? Önce bunu tahmin etmeye çalışın mümkünse. Yani 10 bin mi, 50 bin mi, 100 bin mi, ne kadar olabilir? Tahmin etmeye çalışalım.
Evet. Bu arada tabii hesap makinesi açabilirsiniz isterseniz cep telefonundan 4 çarpı 4 çarpı 4 çarpı 4 12 tane 4'ü yanına getirin. Bakalım kaç kişi oluyor bir yıl sonra. Yaklaşık olarak. Evet. Bekliyorum. Mümkünse açalım. Çünkü bu çok önemli. Sizin 4 kişiye tavsiye etmeniz çok farklı bir sonuç ortaya çıkartacak. Onların da 4 kişiye tavsiye etmeleri, onların da 4 kişiye tavsiye etmeleri. Evet. 4 çarpı 4 çarpı 4 çarpı 4 çarpı 12 tane 4'ü yanına getirip çarpalım. Evet, kaç rakam çıktı? Gördüğünüz gibi çok çok yüksek bir rakam. Belki bu daha önce tahmin edemediniz. Çünkü ilk başta tahmin edemiyoruz. Genellikle insanlar tahmin edemiyorlar kaç kişi olabileceğini bir yıl sonra. Evet, bu sayıyı gördüğünüz gibi 4 kişiye tavsiye etmiş olsanız, onları da 4 kişiye tavsiye etmiş olsalar bu kadar yüksek bir sayıya ulaşıyorsunuz. Bu şu demek, eğer siz bu ürünü 4 kişiye tavsiye ettiniz, onları da 4 kişiye tavsiye ettirebilirsiniz eğer. Çünkü zaten kullandığınız, memnun kaldığınız bir ürün. Yani onlar da yapabilirler bu işi. Ve bir yıl sonra ayda 50 bin dolar kazanabilirsiniz arkadaşlar. 50 bin dolar. Eğer bu sistem devam ederse. Çünkü zaten kullandığınız, memnun kaldığınız bir ürün. Ama tabii siz bunu belki direkt herkes 4 kişiye tavsiye edemeyebilir, çevresi olmayabilir. Bazıları 2, bazıları 1, bazıları 10, bazıları 50 yapabilir. Belli olmaz. O kadar olmasa bile ayda 10 bin, 20 bin, 50 bin, 30 bin TL bile kazanabilirsiniz. 100 bin, 150 bin TL kazanabilirsiniz. Yani bu tamamen sizin bu işe ilgilenmenize ve odağınıza bağlı. Ve bu en azından 4 kişiye, 5 kişiye, 10 kişiye bunu kullanıp, kullandırıp çevrelerine söylemeyi, anlatmayı, tavsiye etmeyi öğretebilirseniz eğer, onları da bu işi yapmayı öğretebilirseniz eğer, gördüğünüz gibi 4x4 olunca ne kadar oluyor? O zaman çok iyi kazançlara ulaşabilirsiniz. Tabi bu tamamen sizin emeğinize, tamamen sizin kontrolünüze bağlı. Çünkü sadece 4 kişi tavsiye etmek olmuyor. Onları takip etmeniz, onlara bu matematiği anlatmamız gerekiyor. Onlara göstermemiz gerekiyor. Bu ürünler hem kaliteli helal sertifikaları da var bu ürünlerin. Bildiğiniz gibi Türkiye için önemli olabilir. Ayrıca bu firma sadece Türkiye için değil, Amerika'da, Kanada, Avustralya'da tanıdıklarınız olabilir. Oralardan da tavsiye edebilirsiniz. Onlar da oralardan da ürün alabilirler. Ve bu ürün alma şekli tamamen internet üzerinden oluyor aslında. Çünkü tavsiye ettiğiniz kişiler internet üzerinden ürün alıyorlar ve siz onların ne kadar ürün aldığını görebiliyorsunuz. Çünkü herkes internet üzerinden alırken bir kod üzerine şifre, numara veriyor şirket. O numarayı sizin daha sonra kaydettiğiniz kişileri, o 4 kişiyi o numarayla kaydediyorsunuz. O numaranın üzerinden kaydediyorsunuz. Onlar da size bağlı olarak diğer numaraları kaydediyorlar. Bu sayede sizin grubunuzda kaç kişi sizden sebepli ürün almış, onların hepsini görebiliyorsunuz. Ve onlar ne kadar ürün almış, ne kadar ciro oluşturmuş görebiliyorsunuz ve oradan prim kazanıyorsunuz. Bu sayede çok iyi kazançlara ulaşabilirsiniz.
Bu kadar basit. 4x4x4 ve çok muazzam bir rakama ulaşabiliyorsunuz bir yıl sonra. Bu kadar basit bir işle ve çok iyi kazançlar elde edebilirsiniz. Dediğim gibi 10.000 TL'de, 50.000 TL'de, 100.000 TL'de, 500, 400.000 TL'de kazanabilirsiniz bir ayda. Evet arkadaşlar, bunu tabii aynı şekilde siz de bu sistemi, bu matematiği diğer arkadaşlara da göstermeniz ve uygulamanız gerekiyor. Mümkünse benim yaptığım gibi yapmanız lazım. Yani ilk başta onlara sadece diş macun, diş fırçasını aldığımız fiyattan verelim, kar etmeden verelim. Yeter ki kullansınlar, memnun kalsınlar, size sürprizimiz var diyelim. Kullandılar, memnun kaldılar. Daha sonra da onlara matematiksel olarak 4 kişiye tavsiye etmiş olsalar ne kadar kişiye ulaşabileceğimizi anlatalım ve matematik cep telefonunda hesap makinesi onlara gösterelim, kendilerinin yapmalarını sağlayalım ki hafızada kalsın. Çünkü unutabiliyoruz. O nedenle hafızada kalması için özellikle sonucunu söylemeyelim, kendileri bulsunlar. Bu çok önemli çünkü kendileri buldukları zaman insanın kendisi bulsun daha kolay akılda kalıyor. Rakamları kendileri ortaya çıkarsınlar ve işin olabileceğine gerçekten inansınlar. İnşallah sizi de aramızda görmekten mutlu oluruz. Başlayalım bu işe. Çünkü çevremizdeki insanlara faydamız olur. Onların da kazanmasını sağlayabilmiş oluruz. Çok basit bir, zaten marketten aldığımız üründen daha kaliteli ve daha hesaplı bir ürün almış olarak çevremiz hem kendimiz kazanmış olur hem çevremizdeki insanları kazandırmış oluruz. Sizleri de aramızda görmekten mutlu oluruz. Görüşmek dileğiyle.